Arkadaşlar herkese selamlar. Sosyal medyada gördüğüm bir fotoğraf dikkatimi çekti ve bu fotoğraf hakkında bir video hazırlamak istedim. Konu aracımızın üstündeki bulunan siyah çıtadaki dalgalanma. Resimde de gördüğünüz gibi siyah çıtada dalgalanma var. Daha önce de bazı fotoğrafları görmüş ve onun hakkında video çekmiştik ve yorumlarda sizin aracınızda bu şekilde var mı diye tartışmıştık. Şimdi bu fotoğraf da o şekilde hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Benim aracımda hiç dikkat etmedim ama ilk fırsatta buna bakacağım. Arkadaşlar fotoğraf aynen bu şekilde ve arkadaşımızın yazdığı yazı da şu şekildeydi. Aracım 2021 model. Tavandaki siyah çıtada dalgalanma oldu. Garantiden bugün değişti. Sizin araçlarda var mı diye sormuş. Ben de aynı şekilde size soruyorum. Arkadaşlar aracınızda var mı? Fotoğrafın altında 3 yorum vardı. 3 arkadaş da aracında olduğunu, garanti kapsamında da değişikliklerini söylediler. Hem sağda hem solda olan vardı. Yorumlarda 2018 model araçta da olduğunu, yalnız garanti kapsamında olmadığı için onu değişmediğini de belirttiler. Arkadaşlar bu yorum, bu fotoğraf bize ışık tutsun. Aracımızda bu gibi durumlar varsa servise bunu söyleyelim ve garanti kapsamında olduğu için araçlarımız onlar da yardımcı olacaklardır ve değişeceklerdir. Kronik bir problem de olabilir. Yani genel olarak herkeste varsa buna kronik deniyor. Ama belli kişilerde varsa bu belki de basınçlı su olabilir, sıcak havaların etkisi olabilir. Onları servis inceleyip gerekli şekilde bizlere yardımcı olacaklardır. Arkadaşlar uyarı niteliğindeki bu videomu dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.